Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Sevgili Karabük Net Haber izleyenleri, şu anda Medikar Hastanesi'nin önündeyiz. Ve yeni yapılan battı çıktı kavşağının battı çıktının önündeyiz. Evet, kazanın olmadığı bir gün olmuyor desek yeridir burada. Çünkü neden? Şu gördüğünüz yan taraftaki bağlantı battı çıktıdan doğru gelen arabalarla birlikte birleştiği zaman ve biraz da hız olduğu zaman burada ister istemez bir kaza anı yaşanıyor. Bu kavşak burası yapılırken bu istatistik, bu hesaplama biraz daha düzgün yapılabilirdi. Bağlantı yolu, ana yola bağlantı yolunda biraz daha geniş böyle bir e, ek bir yol yapılabilirdi. Ve bu sayede de burada arabalar birbirini sıkıştırmamış olurdu. Evet, şu anda bakın minibüs geliyor, kırmızı araba geliyor. Eğer kontrollü geçiş yapmasalar kaza kaçınılmaz bir son. Buradaki diğer bir problemse kameraman arkadaşım Ali şimdi karşı tarafta bekleyenleri göstersin. Evet, tam Medikar'ın önündeki karayollarına ait üst geçitin altında burada bir durak var. Dolmuş ve otobüs durağı var. İnsanlar burada dolmuş ve otobüs bekliyor. Tabii burada bu dolmuş ve otobüs durağı varken Karabük istikametinden gelip battı çıktıya değil de kameraman arkadaşım şimdi sola doğru dönerse Karabük Üniversitesi ve Bartın Kastamonu yol ayrımına girildiği zaman burada burada bekleyen minibüs veya dolmuş, bakın mesela bir minibüs bekledi şimdi. Sol sağ tarafa gitmek isteyen araba burada da bir sıkıntı oluşturuyor. Buraya bir cep yapılabilir. Bu durak burada değil de biraz daha aşağıda olup e, cep şeklinde yapılabilir ve en azından Bartın Kastamonu yoluna, yani Çevrik Köprü yoluna girmek isteyenleri e, burada sıkıştırmamış olur. Bu yolda tekrar bir düzenleme yapılması gerektiğine inanıyoruz. Bu düzenleme yapıldığı zaman burada istenilmeyen kazalar e, önlenmiş olur. Burada hemen hemen her gün ya araçlar birbirini sıkıştırıyor, refüje giriyor, bir şekilde bir kaza oluyor ve burada karayollarına ve yetkililere sesleniyoruz. Bakın mesela şimdi kamyon geldi, ana yola bağlandı ve battı çıktıdan bir araba gelmiş olsaydı şimdi birbirlerini sıkıştırmış olacaklardı. Tekrar burada yeni bir düzenleme yapılması gerekiyor diye düşünüyoruz ve yetkililere buradan sesleniyoruz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.